Biri 56, diğeri 60 yaşında olan iki kardeş aynı ilçede yaşamalarına rağmen imkansızlıklar yüzünden tam 15 yıldır hiç görüşememişti. Durumu her iki kardeşin evine de yemek götüren belediye ekipleri fark etti ve 15 yıllık hasret bakın nasıl sona erdi.
Belediye ekiplerinin dikkati 15 yıllık kardeş hasretini sona erdirdi. Kardeşlerin buluşma anında gözyaşları sel oldu. İhtiyaç sahiplerine yemek dağıtımı yapan Ankara Mamak Belediyesi ekipleri iki kardeşin ilçenin farklı mahallelerinde birbirinden habersiz yaşadığını ve maddi imkansızlıklar nedeniyle yıllardır görüşemediğini tespit etti.
Çamdelen diye birini daha veriyoruz.
Ablam olur, ablam olur görüşemiyoruz yani.
Bayan. 15 senedir Mehmet amcamıza yemek veriyoruz. Tesadüfen sordum böyle.
Ekipler iki kardeşi görüştürebilmek için hızla yola koyuldu.
Kendisine de söyledik buluşturalım mı sizi kardeşinle diye. O da memnun oldu.
60 yaşındaki Fatma Çamdelen, belediye görevlisinin getirdiği yemekleri almak için indiği apartmanın bahçesinde 56 yaşındaki kardeşi Mehmet Çamdelen'i görünce gözyaşlarına boğuldu.
Görüşemiyor işte. Yokluğun yüzünden gidemiyor. Sizin belediyenin yemeğiyle geçiniyor.
Allah ne muradınız varsa onu versin. Kurban oldum Allah. 15 sene dile kolay.
Yürüme engelli olduğu için aşağıya inemeyen Fatma Çamdelen'in kızı ise balkondan gözyaşları içinde el sallayarak annesinin ve dayısının o duygu dolu anlarına eşlik etti.